Dışarıdan bakıldığında huzurlu, sessiz ve medeni bir ülke. Ama Kanada'nın sisli ormanlarında, derin göllerinde ve terk edilmiş kasabalarında hala çözülememiş gizemler saklı. Bu videoda Kanada'nın karanlık tarafına birlikte göz atacağız. Nahanni Vadisi, Kafasız Adamlar Vadisi. Yüzlerce yıl boyunca bu bölgeye giden altı arayıcıları başsız halde bulundu. Hiçbir cinayet çözülmedi. Yerli halk buraya lanetlenmiş vadi diyor. Hazinesi. Nova Scotia'daki Island'da iki yüz yıldır kazı yapılıyor. Kimse hazinenin ne olduğunu bilmiyor. Ama kazı sırasında garip semboller, iskeletler ve eski mühürler bulundu. Kanalı kaybolan ışıklar. Geceleri gökyüzünde hareket ve ani kaybolan ışıklar. Kanada Hava Kuvvetleri bile bu fenomeni açıklayamadı. Komplo teorisyenleri uzaylıların burada üs kurduğunu söylüyor. Okanagan Gölü canavarı Ogopogo. Kolombiya'daki Okanagan Gölü'nde yıllardır bir yaratığın görüldüğü iddia ediliyor. Yerli halk ona Ogopogo adını veriyor. Birçok kişi onun canavarının kuzeni olduğunu düşünüyor. bin dokuz yüz sekizde Sibirya'daki Tunguska patlamasından önce benzeri bir olay Kanada'nın bölgesinde yaşandı. Ormanlar yandı, hayvanlar öldü ama hiçbir meteor izi bulunamadı. Kanada sadece doğa ve huzurdan ibaret değil. Sis çöktüğünde, gölgeler hareket ettiğinde karanlık sırlar tekrar ortaya çıkıyor. Abone ol ve bilinmeyene birlikte adım atalım.